Biraz şimdi çekim yapacak, ben konuşmam lazım. Konuşmadan, beni konuşturtmadan bırakmaz.
Yok şey
<laughs>
Başkan yüzüne tam güneş vuruyor.
Olsun.
Yok yok, yarı yarı güneş vuruyor yani.
Valla büyük olsa da olur, fark etmez.
Merhaba efendim. Bugün 20 Eylül
Ya bir tane var büyük.
Ama orada limon var bu Mustafa'nın.
2015.
Limonu da ben attım, ben sana getirdim.
Her zaman olduğu gibi Mustafa Kerimoğlu balıkçılık, avcılık, arıcılık efendim.
Sen doldur, bu onlara doldur.
Bugün avcılıkla ilgili faaliyetimizin kahvaltı evresinde, sabah evresindeyiz. Sağ olsun arkadaşlarımız beni ziyaret için değerli kameramanımız Bilal Arabacı, değerli üyemiz Kemal Nur, değerli üyemiz Kenan Kocadere efendim teşrif etmişler, İstanbul'dan buralara kadar gelmişler. Şimdi nasip olursa kral kahvaltımızı yaptıktan sonra av sahasına doğru çıkacağız. Orada inşallah sizlerle çok güzel görüntüler paylaşmaya çalışacağız efendim. Ancak kuş gelmişse, gelmemişse tabii yapacak bir şey yok. Ama önemli olan doğada olmak, doğada bulunmak. Kuşun olup olmadığı hiç önemli değil. Avcılar hiçbir zaman için et için avlanmaz, kuşa avlanmaz. Avcılar kasap değildir. Bu bir kültürdür, dünya kültürüdür. Halk arasında temayüllere dayalı olarak bugüne kadar taşınmış. Bundan sonra da bizden sonra gelecek olan kuşaklar aynı şekilde bunu taşıyacaklardır. Ta ki ne zamana kadar efendim? Devletler bu işe sahip çıkana kadar. Milli eğitimlerin kitaplarında, derslerinde av ve avcı tanımı hakkında dersler yerini alana kadar halk bu kültüre sahip çıkacaktır efendim. Ben sizlere saygılar sunuyorum. Kazasız, belasız, badiresizz bol avlar diliyorum efendim. Hoşça kalın. En güzel günler sizlerin olsun efendim.
Yenge bana az koy yeterli. Bana öyle çok koyma.
Bilal şimdi diyecek ki gene uzun.
Çok uzun konuşuyorsun abi.
Ya bu kadar şey var şimdi ne için
Olabilir. Şu anda dolu. Gördün mü? Bravo, bravo, bravo.
Şu anda dolu dedim, ben köpeği göremedim daha.
Bir tane daha gitti ha, iki tane bak bir tane
Aha bir tane daha gitti. Gitti, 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 gitti. Sen rahat ol. Tamam, aşağıdan alırız onu.
Ferma ile yakalamamız lazım abi, böyle değil. Bu şekilde değil.
Sen köpeği bravo ama şey yakalayamadın. Sen anlayamadın. Ot biraz fazla olduğu için. Ot biraz fazlaydı.
Burası bıldırcın avlağı gibi değil, sülün avlağı gibi burası.
<laughs> Tom gitti bak, tam gaz. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Kenan bulamadın mı?
Az daha git, az daha git. Oralarda köpek yok mu ya? Çağır Tom'u.
Git git abi, ot fazla ya. Tom da maşallah ya, ceylan gibi darıyor.
Tabii.
Ne vurdunuz? Tarla kuşu mu o? Ne o? Bıldırcın. Rastgele.
Sağ ol. Bakalım ilk kuş.
Bekleyelim abi.
Haydi bak. Bak.
Şuralara bir yere geldi bir tane.
Karşıya doğru atla Mustafa abi. Atla bir O!
Ha hakikaten mi? Kuş almış mı?
Kılavuz mu kuş mu?
Bravo.
Kuş kuş. Gördüm.
Güzel atıştı be.
Çil gibi kalktı ya. Fırrrr.
Güzel atış.
Sen gördün mü kuşu? Ha iyi.
Zor gidiyor ya, çil gibi.
Çekebildin mi?
Önemli değil ki, fermasız.
Çekebildin mi bari?
Ya var da ferma yok abi. Ferma göremedik. Net fermalar olacak ki bir şeye benzesin.
Az evvel oraya konan kuş.
Canlı olabilir o.
Anto. Anto. Anto.
Ha. Aha lan burada burada. <laughs> Ha.
Canlıymış ama ya.
Ha. Aha.
Ne o abi, bir görebilir miyim? Tarla kuşu mu?
Canlı.
Neymiş abi o?
He?
Bıldırcın mı o?
Bıldırcın, bıldırcın. Efendim, 30 Ekim 2010 yılında bu merada yine aynı arkadaşlarımızla birlikte avlanmıştık. Kısmet oldu bugün 20 Eylül 2015. 5 yıl sonra aynı arkadaşlarla aynı merada buluşmak varmış kısmette. 5 yıl içerisinde çok şeyler değişti. Birçok arkadaşımız aramızdan ayrıldı gitti. Hepsini buradan rahmetle yad ediyorum. Geride kalan arkadaşlarımıza hayırlı uzun ömürler ve hayırlı bol avlar diliyorum efendim.
Kemal abi sen ne arıyorsun orada ya?
Buraya bir tane kuş geldi bak şuralara bir yere.
Var var.
Bak burada hadi. Bak. Gel burada.
Dur abi fermayı çeksin güzel.
Acele etmeyiniz.
Boş da olabilir ya.
Var var. Bozma.
Kenan sen geç, ben sana öncülük tanıyayım. Bir önüne doğru. Tamam bak oradaymış.
Bravo.
Çektin mi fermayı bu sefer?
Aha canlı ha.
Yeter. Yeter. Gel. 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 Gel.
Gel.
Bak.
Gel.
Yeter. Gel. Gel. Bırak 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 bırak.
Buraya bak.
Öldürdü mü?
Bravo.
Ya atlıyor diğeri bak sıktı, görüyor musun?
Kenan'ım tebrik ederim.
Sağ ol başkanım.
Sen de mi attın?
Sen de mi attın? Kim attı?
<laughs> Ben attım biliyorum.
Fark etmez Kemal abi. Al.
Yok yok öyle bir şey değil. <laughs> Ben aynı anda mı attık?
Aynı anda bir tek tüfek patladı gibi geldi bana.
Allah'ıma ben de attım.
Ha nerede?
Ama benim bir şeyim ha.
Tamam tamam, bir şey demedik ya. İkisi aynı anda patlamıştır.
Kenan nasıl yaptık onu da?
Olur be Kemal abi.
Kemal abi senin isabetsizdi. Kenan vurdu onu.
Bilmiyorum kim vurdu vurdu da ben de attım ya.
Sen isabetsiz attın. Senin saçmalar sola doğru gitti.
Nasıl ikisi aynı anda patladı ya?
Kim vurdu onu ya?
Getir, getir. Getir bak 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 getir.
Ne?
Sen mi vurdun Kemal abi?
Evet.
Bravo.
Bırak.
Yani vuralım da ferma Kenan bıraktı bize de. Kenan jestini yaptı. Güzel mi Kenan?
Yok yavru.
Yavrum yavru attık da.
Güzel. Bravo.
Hadi bak. Başladı arama.
Bravo.
Güzel kuş. Çok güzel. Çok da semiz. Aynen.
Her yer dolu, buralar dolu.
Ne kadar sevimliler ya. Küçücük yavrular da. 1,5-2 aylık ya var ya yok.
Yok bak hele. Su var orada ya, hortumdan akıyor.
He?
Su var orada, su.
Bunlara bel bağladım.
Evet, evet.
Bunlar olacak da av yapacaksın.
Ya Allah inşallah Allah ömür verirse bakacağız. Çullukta deneyeceğiz bakalım. Allah nasip ederse inşallah bu sene çulluğu da göstereceğiz.
Çok güzel çarpıldı. Hiç acele etme. Oo, çok güzel hareketle çarpıldı var ya.
Hani bak.
Çok güzel çarpıldı.
Lan bu kadar geçtim bak, duymadım mı hala? Bak. Bak bak burada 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 burada.
Terse kalkıyor kuş ya. Acayip.
He?
Kuş terse kalktı.
Neymiş o? Ardıç kuşu mu?
Ardıç kuşu.
Öter ardıç.
Öter ardıç.
Yaralı düşmüş ama hayret ya.
Evet, kanat kırma, iki kanat da kırılmış.
Ne atıyorsun birader? Fişekleri bir göstersene.
Yavaşçalar. Keçe topu 10 numara. Fena değil. Bıldırcın için yeterli bir fişek diye düşünüyorum.
Her zaman ölecek diye bir kaide yok diyorsun.
Evet, biraz da uzak attık gibime geldi.
15 metre diyorsun.
<laughs>
<laughs> 10 metreye nazaran 15 metre.
Bunu almasaydım iyi olur.
Olsun olsun, bir şey olmaz. İnsanlar kan görmeye bayılır oldu günümüzde. Ana haber bültenlerinde bütün gün cinayete tanık oluyoruz. Yok o onu vurdu, yok onu öldürdü.
Hadi. Aha.
O ne ya? Atma atma atma.
Kılavuz değil mi? Ona yapmış demek ki benimkiler.
O niye öyle oldu, uçamadı?
Çarptı ota.
Oraya gitti kondu.
He.
Hayret ya.
Öyle ya, o kadar uçamaz o bile.
Hey gide Kemal Nur.
Ne günlerim vardı. Bilal sen hiç atış yapmadın mı bugün?
Benim atışla işim yok. Ben avcı değilim.
İkincide.
Avcı sizsiniz. Bıldırcın avcıları size.
Sigarayı ağzıma alıyorum, çekime başlıyorum.
Önemli değil.
Ben de artık işin idare kısmına, yiyicilik kısmına bakmaya başladım Bilal.
Yo abi tertipliyorsun. Köpek yetiştiriyorsun. Sayende av yapıyoruz. Daha ne olacak?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah başımızdan eksik etmesin seni. Sen de olmasan ferma göreceğimiz yok.
Bıldırcın göremeyeceğiz.
<laughs> Evet.
Şuraya bak, sapsarı ya bıldırcınlar. Bıldırcınları Hacı Şakir kalıp sabunla yıkıyorsun.
Aynen temiz bir sabun alacağım, temiz. Onunla yıkayacağım.
Sırtından doğru kesiyorsun.
Sırtından açıyorum. Sonra temizledikten sonra fileto yapacağım.
Bıldırcınların taşlığını daha yatmıyorsun.
Yok, önemli olan avcının avını arayıp bulup avlaması kadar önemli vurmuş olduğu avı en iyi şekilde değerlendirmesi. Bu da av kültüründendir.
Sırtından kestiğin yetmiyormuş gibi bir de göğsünden kesiyorsun, ikiye bölüyorsun.
Böyle daha güzel kızarır, daha güzel pişer.
Tuzlayıp bekletirsen ne olur?
Tuzlayıp bekletirsen tuzu tamamen her tarafa işler. Etin her tarafına tuz, kuşun her tarafına tuz girdiği zaman et lezzetli olur.
Bıldırcın pirzola.
Aynen aynen. Şunun kokusu bile yeter. Ayrı bir güzellik. Harika da bir şey olmuş. Ya şuna bir baksana ya. Bu yenmez mi Bilal ya?
Evet,
Elinize sağlık beyler. Hakikaten nefis olmuş.
bu da avcılığın en son evresi, pişirip pişirmesi ve yemesi. Bir av gününün bu şekilde sona ermesi.
Cacık muhteşem olmuş ya. Ev yapımı yoğurtla.
Her zaman gelebilirsin.
Ama bugün vakit erken olduğu için bir akşam avı yapacağız yine.
Sağ ol abi. Mangal orada hazır.
Ufaktan akşam seansı.
Avcıbaşı da burada dinleniyor.
Sen
Akşam avına. Bıldırcın mı var şimdi burada?
Yürüyor, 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 yürüyor. Yürüyor. O kuş aynı kuş. Yukarıdan aşağı gelen kuş.
Hadi bak.
Senin köpek niye orada alçak sürünme yapıyor da mı tiyatrocu oldu bir anda?
Buraya geçmiş olabilir.
Yürüyor, yürüyor. Duracak hayvan kokuyor canım, öyle şey olur mu? Geçmeyecek. Ya oradaysa?
Kemal abi.
Durmasa kötü.
Rastgele.
Teşekkürler. Ya koku var. Kuş kalktı nasıl?
Fevzi abi. Rastgele.
Sağ ol, sağ ol. Orada varmış.
Nasıl işte?
Yürümüş ama ya buraya geldi, burada da yaptı da şey.
Mustafa abi rastgele.
Ya da buradan kuş oraya gitti.
Teşekkür ederim Bilal'ım. Ben artık işin idare kısmına bakıyorum. Silah taşımıyorum yanımda. Fotoğraf çek.
Sen en büyük işi yapıyorsun. Bak kalktı gidiyor, kalktı gidiyor. Hey.
Ya.
Bravo. İşte bu.
Nereden kalktı?
Ya gördün mü?
Biz avcıyız abi, biz görürüz.
Nereden kalktı?
Buradan buradan.
Demek ki
Aynı kuş ya.
yürümüş.
Aynı tabii yürümüş, köpeğin önündeydi.
Lan helal olsun sana, nasıl gördün onu?
Ya bizim işimiz bu abi.
Çektin mi peki? Çektin mi?
Hiç önemli değil. Önemli olan köpek yetiştiriciliği.
Köpeğin.
Kemal abi.
Aferin oğlum.
Tamam. Onu çeksene yürürken.
Yok, senden daha önemli bir şey yok burada ya.
Tamam. Bak aldım.
Yakaladım ya. Bak şurayı şöyle inelim.
Güzel. Bende.
Kenan şu açığa çık ya.
Gel.
Neymiş o? Öter ardıç kuşu mu ne o?
Öter ardıç. Bir tane daha bile.
Rastgele hadi bravo.
Tamam gel. Bismillah.
Kafayı koparmıyorsun değil mi abi?
Yok, kafayı koparmayacaksın. Kopartırsan olmaz, avı bozarsın. Kuşun kan damarlarını kestin mi zaten öldü hayvan. Kafayı kopartırsan hayvan bir de olağanüstü acı çeker. Çok acı çeker. Kafayı koparmayacaksın. Keskin bir bıçakla sadece kan damarlarını kesmek ona çok acı vermez.
Avın etiği diyorsun.
Kan bitene kadar böyle durur. Bak kan biterken ufak bir çırpınır ve ölür. Şimdi ufak bir çırpınacak kan biterken, kan bittikten sonra. Evet, o evreye sıra geldi. Bak çırpınıyor ve bitti. Bu çırpınma sonucu bitti. Şu anda tabii üşüdüğü için kanat çırpıyor.
Canını teslim ediyor hayvancağız.
Kan gidince üşüyor. Tamam, öldü, bitti.
Avın etiği gereği budur diyorsun.
Aynen öyle.
Avın da bir ahlakı var değil mi abi?
Tabii bu işin usulü kaidesi budur. Avcı arkadaşlarımız kesmek istemiyor. Niye efendim?
Kafayı kopartıp atıyor abi.
Kafayı kopartıyor. Niye kesmiyorsun? Yeleğim kan oluyor. Kardeşim yani bu işin uygunu bu. Olması gerekeni bu.
He işin bir raconu var değil mi abi?
Tabii her işin bir doğru yapılma şekli var. Bu da bu işin doğru yapılma şekli.
Usulü var.
Kesersin, yarım dakika bir dakika beklersin. Kanı çıkar hayvanın. Kanadını koyarsın kafayı kanadın altına. Hiç kan çıkmaz. Bak daha bundan kan çıkmaz. Koyarsın yeleğine. Pırıl pırıl durur.
Bravo abi. Eline sağlık.
Tabii canım. Sağ olsun Fevzi az mı ekmeğimi taşıdı benim bu dağda. Çok.
Aynen.
Çantayı sen taşı.
Şu atmosfere bak ya.
90'larda.
Az mı ekmek? Köy ekmeği da.
Aynen evet.
Ev ekmeği. Az mı?
Dağda da yapardım çubuğu çevirirdik.
Bunu çevirirdik, evet. Herkes de bize özenirdi.
Aynen.
Çekemez.